Evet arkadaşlar, parkura başlıyoruz. İlk baş çok kolay zaten. Sonlara doğru zor. Tek atarım lan. Çok kolay arkadaşlar. Durun bir dakika. Gördüğünüz gibi tek atıyoruz. Neyse arkadaşlar konuşalım. Arkadaşlar yanımda arkadaşlarım da var. Bir konuşsunlar.
Arkadaşlar ben Ziya'nın kardeşiyim. Çok iyi oynuyoruz bu oyunda.
Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsan <laughs> unutmayın. Abi komik videolar burada. Yani en komik videosu.
Orası biraz zor ya.
Arkadaşlar yok yok ya. Elmas birazcık şurası zor.
He, orası zor ama ben yapıyorum onu.
Ama ben tek de geçtim.
Peynirli çok kolay ya.
Şöyle anan.
Ha peynirli.
Abi küfür içerir bu arada söyleyeyim. Lan oha lan. Görmeden geçiyor yer yere. Aha doğru ya, ben burada kaldım.
Sen onu yapamadın mı? Onu yap.
Orada kaldım.
Ya düştü.
Ya Allah'ım.
Aga be. <laughs> Tam da ortasından düştün.
<laughs>
Ha oradan geçebiliriz.
Ya oğlum ya oradan ben bir şeye geçeriz abi.
Öyle mi? Orada oradan geçebiliriz lan. Sus bir.
Arkadaşlar böyle videolar gelsin arkadaşlarımla diyerseniz gelir abi.
İçeceklerini iç, içsene mal. Küfür etme lan.
İçeceğim.
Küfür etme. Şey değil. Küfür içeriği arkadaşlar. <laughs>
Küfür isteyenler burada abi.
Ben istemiyorum.
Abi komik video burada.
Ne yapayım abi?
Arkadaşlar bir de atacağım mı bunu? Oğlum biz onun için çekiyoruz zaten. Bu mal ya.
Ne yapayım? Ne yapayım abi? Görünce ısırasım geldi kahpeleri. Amına koyayım.
<laughs> Lan izleyeceksiniz gelin ya abi. Çok küfür içeri bu arada.
Abi parkurda iyi değil ki bu. E ben oynayayım.
Arkadaşlar bir dahakine üç kişi oynayacağız yani. Bir ara oynadık abi. Burası çok zor değil normalde de şu boşluklar beni yoruyor. Şu zaten şurası çok kolay. Ağlayan e, yok o bura değil.
Şuna kolay kenardan geçirsin kolay.
Kenardan geçince de evet kolay arkadaşlar. Ama hoplamak birazcık şey oluyor ya, değişik. Tek tek geçiyoruz. Lan. Hoplayamadım. Ne kadar kalmış, çok az.
Ya ben buraların hepsini yaptım, bu yapamadı lan Çağatay.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlarımız birisi kardeşim Emre, birisi de arkadaşım Çağatay, komşumuz.
Acı.
<laughs>
Lan orada mı çıkılır?
Arkadaşlar neyse ya. Arkadaşlar yani şu parkuru bitirebilir miyiz bilmiyorum.
Ya ben bir yapamıyorum bunu.
Ananı ya. Abi şu şey beni koruma şeyi gitsin ya. Arkadaşlar burada mini world videolarını size atabilirim. Arkadaşlar I D'nizi verirseniz yeter. Yani oynuyorsanız tabii.
Minecraft da çok iyi arkadaşlar. Onunla bağlanabiliyoruz.
Yani herkes biliyordur abi. Ölüyorum. Aldım. Arkadaşlar ya şu şey özelliği hiç sevmiyorum ben. Şu. Heh. Tamam geçtik. Şurada.
Bas bas. Lan lan lan. Şu acaba şu altın yer nasıl?
<laughs>
Bir yer.
Ne?
Buraya bitirdim, oraya mı geçeceğim?
Arkadaşlar bu arada bir, e, birazdan videomuzun sonuna geliyoruz.
Ya bak sen kapat. <laughs>
Arkadaşlar şimdi neyse.
Of erkek ya. Hastane dedi ya.
Arkadaşlar, arka,
Böyle kalsın.
arkadaşlar neyse burada kaldık. Yerden devam etmemiz için arkadaşlar bay bay. Arkadaşlar arkadaşlar işte bay bay.